Selamlar canlarım. Siz istediniz, ben getirdim. Tiramisu serisi part bir ile karşınızdayım. Bu tarifte tiramisu ve brownie birleşiyor. Ortaya harika bir şey çıkıyor. Gelelim tarife. Önce çikolatayı eritiyoruz, sonra kek kısmını yapıyoruz. Önce sıvılar, sonra kurular, <laughs> en sonunda da erittiğimiz yağ ve çikolatayı içerisine gönderiyoruz. Önceden ısıttığımız fırında güzelce pişiriyoruz. Ben tiramisu ve brownie'yi ayrı ayrı çok seviyorum ama ikisi birleşince de ortaya çok güzel bir şey çıkıyor. E, o yüzden bu tarifle başlamak istedim. Tabii ki serinin devamı da gelecek. Şimdi tiramisu katmanını yapacağız. Aslında tiramisu tarifinin kremasını kullanacağız. Krema tarifini aşağıda ben vereceğim size. Pişen ve soğuyan brownie'nin üzerine güzel bir kahve gezdiriyoruz. Hazırladığımız kremayı üzerine güzelce yerleştireceğiz. Muhakkak dolapta bir saat kadar bekletin. Öyle çok daha güzel oluyor. Hem e, tiramisu'nun kreması donuyor hem alttaki brownie çok güzel bir hale geliyor. Çıkardıktan sonra üzerine güzelce bir kahve gezdirdim ben. Kakao da gezdirebilirsiniz bu arada. Yanına güzel bir kahve demliyoruz ve doğruca mideye gönderiyoruz. Gerçekten bu iki güzellik bir araya geldiğinde ortaya çok güzel bir tarif çıktı. Bırakıyorum.